Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, on dokuz Haziran iki bin yirmi iki ee, Pazar günü sabah saat altıda Çorlu'dan hareket ederek ee, Kars'a gideceğim bisikletimle. Ee, bu arada güzergahı biraz uzattım çünkü dünyanın en tehlikeli geçitleri arasında gösterilen Soğanlı geçidini tırmanmayı planlıyorum bir aksilik olmazsa. O yüzden normal kilometre bin beş yüz bin beş yüz elli fakat iki yüz elli kilometre daha uzayacağı için bu e, yaklaşık bin sekiz yüz kilometre bir yol kat edeceğim. E, bu turda diğer önceki turlarımdan farklı olarak şöyle bir şey yaptım. Deneyimlerimi sizinle paylaşmak için bir tane Hero on, GoPro Hero on kamera kendime edindim. E, bir tane de YouTube kanalı açtım. Bu da zaten benim ilk video kanalım. Pardon, ilk e, kanalımda ilk videom olacak. O yüzden acemiliklerim olursa e, hoşgörünüze sığınıyorum. E, bütün hazırlığımı tamamladım. Bisikletim hemen arkamda. Şimdi bisikletimi size tanıştıracağım. E, neler aldım, hangi malzemeler aldım yanıma, hangi gereçleri kullanıyorum. E, onlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda da işte e, kamera kaç dakikada ne kadar yer kaplıyor, e, pil ne kadar harcıyor, bunlar hakkında e, kendim de bilgi sahibi olmuş olacağım. Şimdi vakit kaybetmeden hemen ben size bisikletimi tanıtayım. Ee, şöyle şuradan başlayalım. Bunun şarjı mı azaldı? Ne oldu buna? Evet, değil. Hı. Şimdi şurada bir tane cep var. Şu telefonu bırakayım. Az önce başıma bir iş geldi bu telefon yüzünden çünkü. Telefonumu koyabileceğim bir tane cep var burada. Yağmurlarda falan korumak için e, dokunmatik ekran buradan alabiliyor. E, şu şekilde sabitledim bunu buraya. Bir tane e, bazen gece sürüşlerinde kullanmam için ön ışığım var. Aküsü şurada hemen. Şarj edilebilir bir akü. Ee, şurada ilk defa bunu yaptım. Ee, yandan gelenlerin e, görüş açısına girebilmek için e, hem karşı tarafa buraya bir birer tane ışık koydum. Şurada bir tane cebim var. Bunun içinde e, powerbank'ım, bataryalarım, işte küçük GoPro'yu falan takmak için anahtar takımlarım var. Şu görmüş olduğunuz GoPro'nun e, bisiklet aparatı. Bunun aynı zamanda kask içinde olanı var, göğüs içinde olanı var. E, onları da yanıma alacağım. Çekim esnasında e, nasıl bir performans sergileyecek bilmiyorum. Bunu deneyerek göreceğiz. Şurada bir tane yan aynam var. Arkadan gelenleri görmek için. Bu ayna biraz sıkıntılı. Bombeli bu ayna. Henüz gözüm alışmadı. Umarım yola çıkana kadar alışır. Şurada bir tane takım çantam var. Hemen size göstereyim. İki tane içinde şamrelim var. Ee, yedek anahtar takımlarım var. Yamat setim var. Yapıştırıcım. Burada bir tane gözüm var. Burada da e, arka ışıklarımın pilleri, e, yine anahtar takımlarım var. E, şurada uyku tulumum var arkadaşlar. Bisikletin tam önünde.
Buraya bir tane daha bagaj taktım. Bu bagaja bir tane küçük bir aparat bulabilirsem e, sularımı koymayı düşünüyorum. Çünkü sular gölgede kalacak. E, bu sayede e, yolda giderken o rüzgarın da etkisiyle soğuyor olacak. Ben en azından böyle tahmin ediyorum. Yanmaktan iyidir. E, şurada bir tane yattığım yerlerde e, güvenliğimi sağlamak için yanımda mutlaka bulundurmam gereken e, şifreli bir tane kilidim var. Şurada iki tane mataram var ama mataralarımı yanıma almadım. Burada bir tane e, daha önceki turlara götüremediğim şişme yatağımın pompası var. E, neden götüremiyordum? Çünkü tek bagajdı. Bu oldukça yer kaplıyordu. Şimdi e, şu bağlamam için e, özel bir aparat yapınca otomatikman buna yer çıktı. Şimdi yanıma şişme yatağımı aldım. Artık çok daha konforlu yatacağım. Evde yatıyor gibi olacağım. E, bunun içinde çadırım var. Aynı zamanda şişme yatağım var. Matı çadırın bu dışındaki matı yatağın altına seriyorum. Ee, şurada iki tane heybem var. Ee, sağlı sollu bunların içinde kendi çamaşırlarım var. Ee, elbiselerim var. Günlük kıyafetlerim, terliklerim. Ee, şu yan ceplerde e, kendi tıraş köpüğüm, güneş kremim, işte e, sineklere karşı korunmak için losyon, kolonya vesaire. Ee, buna özellikle değinmek istiyorum şu aparata çünkü e, bir enstrüman taşımak bir bisiklette oldukça zor. Biz e, sevgili Melih arkadaşımla, daha doğrusu onun fikriydi bu. Çok da güzel e, fikir üretti. Bakın şöyle uzaktan çekeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Arkaya bir tane daha bagaj koyduk. Bu mutfak gereci şu gördüğünüz. Ben bunu aldım, kestim ortadan şuradan. Ee, şöyle göstereyim. Ee, içine oturtturdum sazımı. Alttan tek bir tane lastikle birkaç yerden de bağlayarak çok rahat gidiyor. Şehir içinde birkaç tur attım. İki gündür dolaşıyorum bu şekilde. Hiçbir sıkıntı yaratmadı. Bir de onun arkasına e, şöyle bir bir tane tampon gibi bir şey yaptım. Bu oynar arkadaşlar. Bu niye oynar? E, bir çarpma esnasında ben çarparım ya da bana birisi dokunursa hani bu devirmesin beni diye bunu sabit yapmadım. Vursun gitsin. Ya, ya da düşersen falan devrilsin gitsin diye. Ama e, üçer tane ışık koyacağım buraya. Biri noksan. O e, evde kalmış. Onu alacağım, koyacağım. E, işte enstrüman bu mu bu şekilde. Arkamda böyle dimdik geliyor. Vallahi gayet de güzel. Hiç de bir şey olmuyor. İki gündür dolaşıyorum. E, onun dışında şurada seleyi değiştirdim bu turda. Geçen sene Diyarbakır turunda bayağı bir sıkıntı çektim. Sele e, bayağı bir problem. E, bunu jelli sele aldım. Şimdi bir üç beş yüz kilometre sonra o da ortaya çıkacak. Ne olacağı ne olmayacağı. Size en önemli bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu hakikaten çok önemli. Çünkü ben daha önceki Diyarbakır turunda, Antalya turunda bayağı bir sıkıntı çekmiştim. O da şuydu. Lastikler aşırı derece ısınıyordu. Ben yazlara çıkıyorum. Ee, gölgede bile sıcaklığın otuz beş, ne otuz beşi? Ya elli elli beş dereceyi bulduğu Diyarbakır, Urfa gibi yerlerde lastik çok ısınıyordu. Ben ne yaptım? Gittim lastiğin içine hidrojen bastım arkadaşlar. Bakın.
Şu araçlarda yeşil kapağı görürsünüz. Bu hidrojen olduğu anlamına gelir. Ben lastiğe gittim lastikçiye. Bunun içine hidrojen bastırdım. Hidrojen ne işe yarıyor? Lastiğin ısınmasını önlüyor. Buz gibi tutuyor lastiği. Ne kadar sıcak olursa olsun lastik etkilenmiyor. Bu da sizin ısınmaya dayalı lastik patlamalarının genleşmenin önüne geçtiği için çok konforlu bir yolculuk yapıyor olacaksınız. Ee, şurada bir tane çöp poşetim var. Bu bunu bu sefer akıl ettim. Bayağı büyük jumbo bu. Sazımın da üzerine geçireceğim. Yağmurlu havalarda korunmak için yatağım falan e, bayağı bir sıkıntıydı. E, onun haricinde başka size aktarabileceğim şimdilik bu kadar. E, Allah kısmet ederse son iki gün start almak için iki gün sonra yollarda e, hepinizle karşılaşmak isterim. Hepinize birer merhaba demek isterim. E, beni tanıyanınız çok fazla yoktur. Benim YouTube kanalım yok. YouTuber falan değilim. Öyle bir amacım, derdim de yok. Yani para kazanayım, reklam yapayım falan filan yok. Gerçekten sevdiğim için. Başta söylediğim gibi. E, bu spora gönül verdim. E, bana yılda bir on on beş günlük bir böyle bir kaçamak müthiş iyi geliyor. Hayatı sıfırlayıp geri geliyorum. Tavsiye ederim şiddetle. E, yollarda görüşmek üzere. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. E, eğer bu videoya denk gelirseniz oradan bir beğeni, bir tık koyarsanız ben mutlu olmuş olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi nereden kapanıyordu onu bulacağım. Bu arada sekiz dakikalık bir çekim yapmışım arkadaşlar. Umarım bu sekiz dakika işte ne kadar yer kaplıyor, ne kadar kaplamıyor, ne kadar pil harcıyor. Onun da aynı zamanda bana verilerini vermiş olacak. Şimdi kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.